Merhaba hanımlar. Bugün sizlere görselde görmüş olduğunuz boyunluğun nasıl yapıldığını anlatacağım. Tomurcuklu çok hoş bir model hanımlar. İlmek sayılarını vererek ve yine kartlarını da ekleyerek e, gayet rahat anlayabileceğiniz şekilde yapılışını anlatacağım. Hanımlar elli dokuz ilmek atarak başlayacaksınız örgümüze. E, toplam e, üç karttan oluşuyor. Bir şu örnekli kesim, bir şu aradaki ajurlu bölüm, bir de düz ve tersten oluşan sıralarımız var. Bunun için hangi ipleri kullanabilirsiniz? Alize Süperlana Klasik üç buçuk numara şişle örebilirsiniz. Ee, yine Nako Süper İnci kullanabilirsiniz. Himalaya Everyday kullanabilirsiniz. Arkalarında öngörülen şiş numaraları yazar. Elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre üç buçuk ya da dört numara şişlerle örebilirsiniz. Şimdi hanımlar ben burada iki örneklik ilmek attım ve örneği sizler için çıkardım. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Bir örneklik alanda şurada anlatacağım. Şimdi kısaca anlatmam gerekirse bir ve on altıncı sıralar, yani şuradan şuraya kartları eklediğimde anlayacaksınız. birden on altıncı sıraya kadar şu örnekli bölüm toplamda on bir kere tekrar edilecek. Yani on bir kez böyle böyle örnekleriniz olacak. Sonrasında bir sıra düz, arkasını ters ördükten sonra ikinci kartımızda şu dola kes olan bölümü öreceğiz. Bir kere, sonrasında yine dört düz dört tersten oluşan sıramızı da on sekiz kere, yani kartı on sekiz kez tekrar ettikten sonra boyunluğumuzu keseceğiz ve şuradan şöyle dikeceğiz. Şimdi ben yapılışına geçeyim. Dediğim gibi elli dokuz ilmek atacaksınız. Örneğimiz on dokuz ilmekten oluşuyor. Ee, bir kenar ilmeğimiz var. Birinci kartta çerçeve içinde o bir ilmek ayrılmış. Başlarken bir kez öreceksiniz. Kartın sonuna geldiğinizde bir düz ile bitecek ve yine kartın ilk sırasında ayrılmış olan kenar ilmeğin yanındaki bir yazan yerden bir düz olarak başlayacaksınız. Yani örnek bitimlerinde şurada iki düzünüz olacak. Zaten toplam üç örnekten oluşuyor. Onu karta baktığınızda anlayacaksınız. Şimdi örneği kurulumunu yapalım.
Bir kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz örüyorum. Şimdi tomurcuğu yapıyoruz. Bakın hanımlar, şöyle yaklaştırayım, rahat görün. Aynı ilmek içine bir düz ilmeğimi bırakmıyorum. Bu defa şuradan alarak iki. Tekrar ön tarafa geliyorum. üç. Tekrar arka taraftan dört ve tekrar ön taraftan beşinci ilmeğimi aldım. Tek ilmek içinden beş ilmek çıkardık. Şimdi dönüyorum. Kasmaması için ilk ilmeği de dahil olarak dahil ederek bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters örüyorum. Tekrar döndürüyorum işimi. bir, iki, üç, dört ve beş ilmek örüyorum. Şimdi bakın, ikinci ilmeği üzerine düşürüyorum. Tekrar buradaki ilmeğimi alıp üzerine düşürüyorum. Sırasıyla aldığım ilmekleri teke düşürüyorum. Ve şöyle sıkıştırıp arada üç ilmek ters örüyorum. Yine tomurcuk yapıyoruz. Bakın hanımlar. Bir ilmeğimi bırakmıyorum arka taraftan. iki, üç, dört ve beş ilmek elde ettim. İşimi çeviriyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters ördüm. Tekrar döndürüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz ördüm. Sırasıyla çıkardığım ilmekleri üzerine düşürerek tek ilmeğe düşürüyorum. İkinci tomurcuğumu oluşturdum. Tekrar arada üç ilmek ters örüyorum.
Yine bir tomurcuk yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Aynı ilmek içinden beş ilmek çıkardık. bir, iki, üç, dört, beş ters. İşimi çeviriyorum. Yine ön yüzdeyim. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz olarak örüp üzerine diğer ilmeklerimi düşürerek tekrar bir ilmeğe düşürüyorum. Evet. Üçüncü tomurcuğumuzu yaptık. Yine arada üç ilmek ters. Dördüncü tomurcuğumuzu yapıyoruz. Bir örnekte toplam beş tane olacak. Evet. beş ilmek çıkardım. Arka sırasını örüyorum. beş ilmek ters. Tekrar döndürüyorum. beş ilmek düz. Şimdi ilmeklerimi üzerine düşürüyorum. Yine arada üç ilmek ters ve sonuncu tomurcuğumuzu yapıyoruz. Bir örnekte toplam beş tane olacak. Ben bir örneklik anlattığım için on dokuz ilmek artı bir kenar ilmek üzerine ilmeklerimi attım. İşimi döndürüyorum. beş ilmek ters örüyorum. Tekrar döndürüyorum. beş ilmek düz örüyorum. Ve ilmeklerimi üzerine düşürüyorum.
Evet. Ve son bir ilmeğim. Hanımlar, burada siz yine başa geleceksiniz. E, altta çizgi olan bir düz ile, yani şurada bir kenar ilmekten sonraki bir düz ile başlayarak e, toplam iki kez daha burayı tekrar edeceksiniz. Şimdi arka sıraya geldiğimizde ilmeklerimiz gelişine göre örülecek. Yani önde düz olan arkada ters, önde ters olan arkada düz olarak örülecek. Örneğimizin iki sırasını tamam, ikinci sırasını tamamladık ve bir kenar ilmeğimi de ördüm. Örneğimizin üçüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz doluyorum. Bir düz ve ilmeklerimi gelişine göre iki ilmeği ters örerek kesiyorum. Bir ters, bir düz, üç ilmek ters, bir düz, üç ilmek ters, bir düz, bir ters. Yine burada iki ilmeği gelişine göre ters olarak kesiyorum. Ee, bir düz doluyorum ve bir düz ile sıramı tamamlıyorum. Hanımlar, arka sırada yine ilmeklerimiz gelişine göre e, doladığımız ilmeklerde ters olarak örülüyor. Bakın, önde düz olan arkada ters, önde ters olan arkada düz. Doladığımız ilmekler ise ters olarak örülüyor.
Yine arttırma yaptığımız ilmeğimiz ters olarak ördüm ve son kenar ilmeğim. Evet, beşinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki düz doluyorum. Bir düz, iki ilmek ters, bir düz ve yine gelişine göre ters olarak iki ilmeği kesiyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, yine iki ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Bir düz, iki ilmek ters, bir düz, doluyorum. Bir, iki ilmek düz. Arka sırada yine ilmeklerimiz gelişine göre doladığımız ilmeklerimiz ters. Ve son kenar ilmeğim. Yedinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir, iki, üç ilmek düz. Doluyorum. Bir düz. Yine iki ilmeği birlikte örerek kesiyoruz. Bir düz, iki ilmek ters, bir düz, iki ilmek ters, bir düz, iki ilmeği birlikte örerek kesiyoruz. Bir düz, doluyorum. Bir, iki, üç ilmek düz. Arka sırada yine ilmeklerimiz gelişine göre doladığımız ilmeklerimiz ters olarak örülecek.
Evet, sekizinci sırayı tamamladık. dokuzuncu sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç, dört ilmek düz. Doluyorum. Bir düz, bir ters, bir düz. Yine burada iki ilmeği birlikte örerek kesiyoruz. Bir düz. Yine iki ilmeği birlikte örerek kesiyoruz. Bir düz, bir ters, bir düz, doluyorum. Dört ilmek düz. Arka sırada yine aynı şekilde ilmeklerimizi gelişine göre örüyoruz. on birinci sıradayız. Kenar ilmeğimi alıyorum. beş ilmek düz. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz. Doluyorum. Sola kesiyorum arkadaşlar düz olarak. İlmeklerimi gelişine göre ikisini birlikte örerek kestim. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Şimdi burada sağ kesme yapıyorum düz olarak. İkinci ilmeğimi alıyorum. Diğerinin önüne ve birlikte keserek sağ kesme yaptım. Doluyorum ve beş düz olarak sıramı tamamlıyorum. Arka sıra yine aynı şekilde ilmekleri gelişine göre örüyoruz. Evet, sıramı yine tamamladım. on üçüncü sıradayız.
Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek düz ördüm. Doluyorum. Sola kesiyorum. Bir ters, bir düz, bir ters. Burada sağa kesiyorum. Doluyorum. altı düz ile sıramı tamamlıyorum. Yine örneklerimizi gelişine göre örüyorum. Pardon, örnek dedim galiba. İlmeklerimizi gelişine göre örüyoruz. Gördüğünüz gibi örneğimiz de çıktı. on beşinci sıradayız. Kenar ilmeğimi aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi düz. Doluyorum. Sola kesiyorum. Bir düz. Sağa kesiyorum. Doluyorum. yedi ilmek düz ve sıramı tamamlıyorum. Arka sırada yine ilmeklerimizi gelişine göre örüyorum. Şimdi arkadaşlar, sizler buradan sonra toplamda bir örnekli yer ördük şu anda. Bir saniye sıramı tamamlayayım. Evet. Şimdi bir kez örneğimizi ördük. Sizler bu noktadan sonra yine şu ilk ördüğümüz sıraya gelip tomurcuklu kısımla başlayacaksınız. Toplam on kez daha bu şekilde örneği tamamlayacaksınız. Yani on bir kez şu örnekli bölüm olacak. Ondan sonra bir sıra arada düz sıramız var. Hemen hızlı hızlı öreyim. Çok da sıkmak istemiyorum sizi. Hızlı hızlı örüp B kartı anlatayım. Evet. Burada bir sıra düz ve bir sıra ters ördükten sonra B kartına geçeceğiz. B kart bir kez örülecek toplamda. Bu on bir kez örnek tekrar edildikten sonra arada bir düz bir ters sıradan sonra şimdi B kart örülecek. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sola kesiyorum, doluyorum. Sola kesiyorum, doluyorum. Sola kesiyorum, doluyorum. Sola kesiyorum. Hanımlar dört kez sola kes dola yaptım. Burada doluyorum. Bu defa üçlü kesme yapıyoruz. Ortadaki ilmeğimi en üste alıyorum ve üçünü birlikte kesiyorum. Doluyorum. Sola kes, doluyorum. Sola kes, doluyorum. Sola kes, doluyorum. Sola kes. Arka sıra tamamı ters olacak. Evet, ajurlu kısmı da yaptık. Şimdi üçüncü karta geçilecek hanımlar. Şunun üstünde göstereyim. Bakın. Şu an şu sırayı ördük. Şöyle göstereyim. Şimdi bu noktadan sonra bakın. Kartta da görüleceği üzere dört sıra düz, dört sıra ters, dört sıra düz, dört sıra ters olarak bunu da toplamda e, üçüncü kartı yani C kartında toplamda on sekiz kez tekrar edeceksiniz. Ondan sonra başta da anlattığım gibi kesmesini yapıp evet onu bitirdikten sonra şu şekilde alacaksınız hanımlar. Yani şurasında kestiğinizi düşünün. İki ters kısmı denk getirip şuradan muntazam bir dikiş elde edeceksiniz. Sonra döndürdüğünüzde dikişli kısmı arkada kalacak. Şu örnekli yeri boynunuzun ön tarafına getirerek bir kez de dolama yaptığınızda e, görseldeki gibi çok şık bir boyunluk elde etmiş olacaksınız. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.